Son Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Bartın'ın Amasra ilçesi kaymakamı olarak atanan Muhammet Çetin dün görevine başlarken ilk resmi törene ise bugün katıldı. Kaymakam Çetin, Kabotaj Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlenen denize çelenk bırakma törenine katıldı. Ardından ilçe esnafıyla tanışarak turistik ilçeye gelen vatandaşlarla da sohbet etti. Çetin son olaraksa Büyük Liman'da Amasra Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Kabotaj Bayramı etkinlik ve yarışmalarını izledi.
Adamla düşman olursunuz ha, haberiniz olsun. Hoş bulduk. Nasılsınız? Tekneyi siz kullanıyorsunuz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Öyle mi?
Evet, kaptan.
Kooperatif üyelerisiniz aynı zamanda. İyi. Nasıl gidiyor işte? Yoğun yaz dönemi. Allah kaza bela vermesin.
Sağ olun.
Dikkat edin. Vatandaşlarımızı sık sık uyarın. Ben Ankaralıyım. Ankaralı çok bilmez bazen. Hani tehlikeli işler yapabilir.
Özellikle uyarıyoruz.
Uyarmakta fayda var. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hadi iyi bayramlar. Görüşürüz.
Ne kadar bir bilet?
Bilet. Bizimki orada 200, burası özel.
Ha, burası özel.
Evet.
Ha siz böyle etkinlik için.
Tekne özel. Evet.
Evet.
Mesela ben hanıma yeniden evlenme teklif edeceğim.
Böyle.
Geliyorum, size danışıyorum.
Aynen öyle.
Organizasyon falan da yapıyor musunuz böyle?
Aynen öyle yapıyoruz.
Oo, o zaman
Sayın Kaymakam, gösterelim hemen organizasyonumuzu. Bir saniye.
fiyatlar çok uçuyordur ya o zaman.
Yok yok. Normal.
Ekonomik olun ya. Yani bak gençler zaten zorlanıyorlar.
Ekonomik.
Şöyle programlar hazırlıyoruz Sayın Kaymakam.
Oo, çok iyi ya.
Parası olmayanı bile burada tekneye bindiriyoruz kaymakamım. Hiç.
Kaymakam Çetin, Fatih'in Çeşmi Cihan dediği yere bizim söz söyleme lüksümüz yok. Gerçekten de çok güzel bir şehir. Adını hep duyduğumuz, merak ettiğim bir şehirdi. Daha önce buraya hiç gelmemiştim. Söylenenlerin boşuna olmadığını gördüm dedi.
Ya tabii Fatih'in Çeşmi Cihan dediği bir yere bizim artık söz söyleme gibi bir lüksümüz yok. Ama çok güzel bir şehir. Adını hep duyduğumuz, merak ettiğimiz, ben daha önce de gelmemiştim. Ve söylenenlerin boşuna olmadığını gördüm. Özellikle Ankara'da çok bilinir. Ben bir Ankaralıyım. Burada görev yapmak benim için bir gurur kaynağı. Bugüne denk gelmesi beni ayrıca mutlu etti. Dün başladım göreve. Kabotaj Bayramı çok özel. Denizleri üzerimizdeki söz söyleme hakkını elde ettik. Bu sadece bir anlaşmayla olan bir şey değil. Yıllar süren mücadelenin, verilen şehitlerin neticesi. Kabotaj Bayramı'nı başta Amasra'mızın, sonra tüm ülkemizin kutluyorum. İnşallah Amasra'da da güzel işler yapmak, güzel görevler yapmak bize de nasip olur. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Gezmeye mi geldiniz Amasra'ya? Nereden geliyorsunuz?
Rize'den geliyoruz.
Rize'den. Orada da deniz var.
Evet ama burayı da görmek istedik. Çok güzel bir şehir olduğunu
Doğası çok güzel.
Görmeye değer değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Beğendiniz umarım.
Rize'nin içinde yaşıyoruz.
Hoş geldiniz.
Tekrar bekleriz.
Her zaman bekleriz. Kolay gelsin.